Memnune. Memnune. Bıldırcınım. Kurban oldum. Yeter artık. Asma suratını ya. Bak. Bak, bak, bak vallahi de billahi de bak ben o karıların orada olduğunu bilseydim şerefsizim gitmezdim ya. Sen beni bilmiyor musun ya? Ya esnafın eğlencesi sefer zorla götürdü beni ya.
Senin namussuz. Bacak desem burada, kalça desem burada. Aha bunlar zat yerinde. E güzellik ona keza. Hı? Başkalarına var ama bana gelince benim herifte tık yok.
Ya şimdi bak şimdi söylettireceksin beni ha. Ya bu, o, onunla bu konunun ne alakası var Allah'ını seversen? Attırma şimdi benim tepemin tasını.
He, şuna bak hele. Sanki her şeyi attırıyorsun da tepenin tası kaldı değil mi? Rezil ettin zaten beni cümle aleme. Hele o Cemile karısı yok mu? Düşürdün beni onun diline. Oy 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 yazıklar olsun sana.
Ya Memnune bak zaten benim bütün günüm zehir oldu. Bu saate kadar da... Ya bak bırak, bırak Allah'ını seversen hadi ya. Kapatalım şu konuyu. Hadi, hadi yatalım gel. Yatalım hadi.
Yok öyle ya ama. Sen salonda yatacaksın. Aha ben de burada yalnız yatacağım.
Ne? Salonda, soğukta, kanepede.
Bahane. Nerede yatarsan yat. Beni ilgilendirmeyin. Aha ben burada tek başıma yatayım. Ha.
Bu gece bir şey yok yani.
Ee, sanki her gece var da hı, bu gece bir şey yok yani. Her kıvrımında ayrı bir gizem saklı bu diri vücudumun nimetlerinden faydalanamayacağım Halil Efendi.
Vallahi mı? İyi. Canıma minnet.
Ne diyeyim la?
Ne diyeyim la? Ben e, şey diyeyim la ben e, hani sen bugün dükkana girdin ya alev topu gibi böyle kızgın. Ben de bir kız, kız, kızdım. Yani bir kızardım böyle bir böyle bir kıpırdanma oldu bana da belki bu kıpırdanmanın şeyiyle dedim ben de ama olsun artık. Madem bu kadar şeysin sen, gerginsin, bir başka sefere artık memnunem. Sen ne?
Kızıl kobram benim.
E, e,
La aylardır ben bugünü bekleyeyim.
yok o şimdi geçti, geçti.
Abo, abo, kurban olurum sana.
La, Memnune, Memnune!
Abo, bak sen.
La,
Tamam dayı tamam. Akşama uğrarım ben sana.
Selamünaleyküm Kadir'im.
Aleykümselam. Kapattım dayı.
Kadir'im, Camcı Halil'in bir tane vesikalık fotoğrafı lazım bize. Sende var mı kardeşim be?
Var. Oğlum bende bütün kasabanın fotoğrafı var. Hayırdır lan, ne oluyor?
Nüfusumuzu alacağız deriz de kardeşim. Sürpriz yapacağız. Onun için lazım bize. Parası neyse veririz kardeşim.
Sürpriz yapacaksanız paraya gerek yok oğlum.
Adamsın sen.
Koyayım sana Halil.
Ne o lan?
Vay benim canım kardeşim Halil'im be. Bağımsız belediye başkanlığına aday olmuşsun canım kardeşim benim. Helal olsun. Bu koltukçu başkandan kurtulacağız diye ne kadar mutluyum bir bilsen. Canım Halil'im benim. Hadi canım benim. Her zaman seni destekliyoruz Halil'im benim be.
Ya Halil, iyi hoş da daha seçimlere iki sene var. Sen şimdiden reklamlara başlamışsın kardeşim.
Ya siz, oğlum, lan bu fotoğrafı, lan bu fotoğrafı nereden? Oğlum siz, lan bu ne? Lan bu ne lan? Lan bu ne? Ha? Lan siz beni delirtecek misiniz? Lan sizin şerefsizler!
Şundan altı tane çoğaltır mısın?
Ya bu bir tuhaf çıkmış ya. Neyse ben bundan başka bir çekerim.
Ha.
E, tamam ben bundan hemen çoğaltayım dayı.
Lan! Şerefsiz şipşakçı!
Lan!
Lan! Lan! Lan! Lan! Lan bana bak! Kadir sen mi benim yeni fotoğrafımı?
Ne fotoğrafı lan?
Lan bak yalan söyleme, sen mi benim yeni fotoğrafımı?
Ulan ne fotoğrafı anlamıyorum lan!
Lan! Lan! Lan ben sen, ben sana gün göstereceğim. Şerefsiz herif.
Lan! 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 Ne oldu? Dan olsun lan! Bu öküz geldi benim camı patlattı. Ha bu camı niye patlattı lan bu?
Nereden bileyim oğlum ben? Hey, sakin ol.
La o zaman Hüseyinler biliyoruz. Hemen çarşıya Hüseyin yanına gidiyorum. Az benim bu dükkana bak. Lan! Lan!
Allah'ım çok büyük bir masraf.
La oğlum. Halil Bağımsız Belediye Başkanı adayı mı oldu lan? Oğlum bu benim verdiğim fotoğraf değil mi lan?
He lan.
Ha bu herif ondan benim geldi camları kırdı.
Burayı da kırdı.
La sürpriz bu muydu?
Ha. Puh! Heveslenir de başkanlığı adaylığını koyar dedik. Bizim koltukçu başkan da bari kasabamıza hizmet eder sandık. Nereden bilelim?
Lan oğlum onu bunu bırakın da bu adam şimdi bu kırdığı camları da geri takmaz ya.
Takmaz.
La oğlum o inadın tekidir la. Eşek inadı var onda.
Lan oğlum ne yapacağız şimdi bu akşam buraya kedi köpek neyim girer ya? Bir yolunu bulmamız lazım oğlum, bu camları taktırmamız lazım.
Halil Usta. Bizim çocuklar bir eşeklik yapmışlar. Ben de ayağına kadar geldim. Senden rica ediyorum şu camları takıver. Ya hırsız mırsız girer bunların dükkanına. Sen de bundan sorumlu olursun. Günah değil mi? Yazık değil mi bunlara? Takıver şu camları.
Ya hoca efendi sen ne diyorsun ya? Kime yazık ya? Kime günah ya? Ya bak hoca efendi bak. Sana hürmetim sonsuz.